İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan sizlere kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün de sizlere çıtır çıtır pul pul dökülen içi dolu dolu o kadar kolay ve o kadar muhteşem bir tarifle geldim ki herkesin yapabileceği kolay bir tarifle geldim. Böreğimi nasıl yapmışım hemen yapılışına geçelim. Ben öncelikle yoğurma kabıma bir bardak suyumu aldım. Bardak ölçüm 200 milidir. Üzerine silme olacak şekilde bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirkemi ilave ettikten sonra hafifçe elimle tuzum eriyene kadar karıştırıp un ilavesi yapıyorum. Unumuzu her zaman söylediğimiz gibi kontrollü ekleyelim. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü eklememizde fayda vardır. Ben toplamda 2,5 bardak un kullandım. Unu kullandığım bardak ölçümde 200 milidir. Klasik su bardaklarından. Hemen şöyle kısaca toparlayalım. Bir beze olacağı için çabuk yoğrulacak, çabuk toparlanacaktır. Ben kasemde 5-6 dakika kadar özleşene kadar hamurumu yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi kısa sürede hamurumu yoğurdum, toparladım. Tek beze olduğu için. Hemen şimdi çok bekletmeden masama un serpip tek beze olduğu için hemen açıyoruz. Hamurumuzu bekletmeyeceğiz, bezelerimizi bekleteceğiz. Hemen hamurumu beze haline toparlayıp altına üstüne un serpip merdane ile dikdörtgen bir halde açalım. Fırın tepsisi büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hayatınızda yapabileceğiniz en kolay, en pratik, kısa sürede yoğurup fırına atabileceğiniz bir börek tarifiyle geldim bugün sizlere. Benim de bunu en sık yaptığım böreklerden bir tanesidir. Gördüğünüz gibi kısa sürede açıldı. Biraz daha açmaya gayret edip kenarını köşesinde toparlayalım. Benim burada kameram kaymış azıcık arkadaşlar. Biraz yan çıkıyor, yarısı çıkıyor hamurumun ama yapacak bir şey yok. Bunu fark edemediğim için açtığım bezenin içerisine hemen oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağımı spatulamla bezemizin her yerine gelecek şekilde sürelim.
Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ben yağımı sürdükten sonra kenardan başlayıp ince ince sararak rulo haline getirelim hamurumuzu. Hamurumuzu sararken arada böyle çekiştirirsek hamurumuzun da biraz daha incelmesini sağlayabilirsiniz. Ben rulomu sardıktan sonra hemen çay tepsisine alıyorum yanıma. İçerisine biraz un serpip hamurumuzu da ikiye kestik, iki eşit parçaya. Üzerini poşetle kapatıp buzdolabında 15 dakika dinlendirelim. Ve benim hamurum dinlendi. Hemen bir tanesini alıyorum. Diğerini sarıp tekrar poşete kenara alıyorum. Hemen masamıza un serpip bezemizi ikiye keselim. Bir bezeden rulo yaptıktan sonra dörde bölüyoruz. 4 tane börek elde edeceğiz arkadaşlar. Hemen elimizle azıcık altını üstünü unlayıp açtıktan sonra merdane yardımıyla tekrar dikdörtgen formuna getirelim. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Her zaman merak ediyorum nerelere ulaştığım, öğrenmek beni de mutlu edecektir. Bana yazarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi merdane ile dikdörtgen şeklinde hamurumuzu açtık. Ben 400 gram kadar peynir ve maydanozumu karıştırdım, ufaladım peynirimi. Açtım bezenin içerisine erimiş olan tereyağımdan içerisine yumuşamış olarak sürdük bezemizin içine. Açınca da erimiş tereyağı sürüyoruz. Hemen maydanozla karıştırdığım, ufaladığım beyaz peynirimi de böreğimizin ortasına koyalım. Ben bugün peynirli tercih ettim. Bunu kıymalı, patatesli, ıspanaklı, pırasalı istediğiniz iç harcını koyabilirsiniz. Dediğim gibi ben bugün böyle tercih ettim. İki yan kısmını kapatıp peynirleri akmasın diye iki yan kısımlarına boşta kalanı üstüne kapatıp kenarlarını da güzelce birleştirelim. Ve hemen yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Gördüğünüz gibi kısa sürede elde ediyoruz. Hemen ikinciyi de göstereyim bir tane daha sizlere.
Havalar sıcak olduğu için arkadaşlar yumuşama yaptı tereyağım içinde. Kenarlarından yufkalarımız kayabiliyor. Onları da elimizle düzeltirsek böreğimizi açmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi bunu da açtık. Hemen bunu da iç harcını sürüp hazırlayalım. Bezelerimin hepsine aynı işlemi yapıyoruz. Ben sizlere iki tanesini gösteriyorum, videomun çok uzamaması için. Bunun da tereyağını sürdükten sonra peynirini de ilave edip kapatıp tepsimize alalım. Gerçekten yapın, deneyin diyorum arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi kolay ve pratik bir tarif yine size böyle elimden geldiği kadar zaten her zaman için herkesin yapabileceği kolay ve pratik tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Hemen bu hamurumuzu katlayıp diğer böreğimizin yanına alalım. Ve gördüğünüz gibi ben böreklerimi bitirdim. Hemen kalan tereyağımı böreklerimin üzerine sürüp fırına verelim. Ben bu arada fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Fırınım ısındı. Yağımı sürdükten sonra böreklerimi hemen fırına vereceğim. Tereyağını sürdükten sonra bir bıçak yardımıyla çapraz olacak şekilde böreklerimin üzerine çizikler atıyorum. Ve gördüğünüz gibi benim böreklerim çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. İster hemen yiyin, ister yarısını buzdolabına kalır, buzluğuna kaldırabilirsiniz. Siz böreğimin güzelliğini izlerken ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bereket versin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.